Merhaba. Sünnet çocuğuna.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İki tane oğlumuz var.
Evet, aynen. Güzel.
Hemen isimleri alalım.
Yasin.
Evet, senin? Ne dedi? Mert. Mert. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah damatlıklarını da görürsünüz.
Amin, sağ olun. Teşekkürler.
Mert nasıl bir çocuk?
İyi bir çocuk. Uysal, sakin.
Eyvallah.
Güzel.
Aranız iyi mi?
İyi, iyi. Çok süper.
Eyvallah.
Aynen, iyi.
Büyüğün adı neydi?
O da Yasin. Yasin.
Yasin. Yasin nasıl bir çocuk?
O da iyi, çok sakin, uyumlu. İkisi de çok güzel.
Eyvallah.
Çocuklar.
Derslerinde, okulunda başarılı mı?
Başarılı, aynen.
Eyvallah. Baba nerede?
Babamız da burada.
Hemen babayı da alalım. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah damatlıklarını da göstersin.
Sağ olun.
Nasıl bir çocuk Yasin?
Yasin mükemmel bir çocuk.
Aranız nasıl?
Çok iyi.
Eyvallah. Diğeri?
Mert.
Mert neredesin?
Mert burada.
Ha, Mert nasıl bir çocuk hocam?
O da çok iyi bir çocuk.
Eyvallah. Aranız onunla da iyi mi?
Onunla da iyi.
Eyvallah. Neler yapıyorsunuz birlikte?
Neler yapıyoruz? Güzel şeyler yapıyoruz.
Oyunu.
Oynuyoruz.
Eyvallah. İyi vakit geçiriyor musunuz?
İyi vakit geçiriyoruz.
Sizinle birlikte olmaktan keyif alıyor mu çocuklarınız?
Evet, alıyoruz.
O çok güzel bir şey değil mi hocam? Eyvallah. Tanıyalım efendim sizi.
İsmim Şaban Yavaşça.
Torunlarınızın sünneti var.
Evet, torunlarımın sünneti var.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah damatlıklarını da görürsünüz.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. İnşallah sizlere de Allah nasip etsin.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Nasıl aranız torunlarınızla?
Evet, çok güzel. Çok iyi, çok iyi.
Neler yapıyorsunuz birlikte?
Oyun oynuyoruz evde. Ne yapacağız başka?
Eyvallah.
Torunlarla.
Onlar için bir dilekte bulunur musunuz?
Şansları, bahtları açık olsun inşallah. Hani mutlu olsunlar devamlı inşallah.
Eyvallah. Hemen. Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Hemen beyefendi uzatıyorum mikrofonu. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz sünnet düğününe.
Merhaba, sağ olun. Hoş bulduk.
Çocuk gençlerimizin, yakışıklı gençleri.
Hoş bulduk.
Abi nasıl bilirsiniz gençleri? Mert'i ve...
Arkadaşımın torunları oluyor.
Evet.
İyi biliriz kendilerini. Allah damatlıklarını da göstersin.
Eyvallah. Bir dilekte bulunur musunuz?
Tabii Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Hemen hanımefendi. Merhaba, afiyet olsun.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Kızımın sınıf arkadaşı.
Ne haber fıstık? Afiyet olsun. Hemen bir sünnet çocuğunla ikisine birden bir dilekte bulunun.
Şansları bahtları açık olsunlar. Hayırlı evlat olsunlar.
Sağ olun.
Çok güzel.
Eyvallah. Biz de sizin çocuklarınıza başarılar diliyoruz.
Bize teşrif ettik. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Kimler var?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, düğün yapıyoruz, mutluyuz.
Mutlu musun? Çocuklarınızın, torunlarınızın sünneti var.
Evet, evet.
Bir dilekte bulunur musunuz onlara?
Sağlıklarını.
Mutluluklarını, başarılarını.
Mutluluklarını, evet.
Eyvallah, sağ olun. Hemen teyzemdeyim, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Hemen bir dilekte bulunalım çocuklarımıza.
Allah sünnetlerini gösterdi, düğünlerini de göstersin inşallah.
Eyvallah, başarılar diliyorum size.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sünnet çocuklarına bir dilekte bulunur musunuz?
Hepsine mutluluk, huzur, hayatta başarılar dileriz onlara.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sen ne diyorsun delikanlı?
Ben de aynısını diyorum abi.
Sen atlattın o işleri.
Evet.
Ne zaman hallettin?
2 yıl önce.
Oo, rahat mıydı?
Evet.
<laughs> Sen de bir dilekte bulun bakalım kardeşlerimize.
Ya, huzurlu bir hayat diliyorum ben de.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Ellerine sağlık, harika.
Afiyet olsun. Bir sünnet çocuklarına dilekte bulunur musunuz?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah damatlıklarını göstersin.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Hemen kimdeyim? Sizdeyim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir dilekte bulunur musunuz sünnet çocuklarına?
Çok. Hayatları boyunca sağlıklı, mutlu, başarılı olsunlar inşallah. Allah damatlıklarını da göstersin ailesine.
Eyvallah, hemen sizdeyim hanımefendi. Elinizi indirin. Yüzünüz kapanmasın.
Tamam.
Evet. Hemen bir dilekte bulunun gençlere.
Hayırlı olsun. Allah damatlıklarını da göstersin inşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hemen beyefendiyim.
Ben de hayırlı olsun diyorum. Allah damatlıklarını göstersin.
Eyvallah, hemen hanımefendiyim.
Nice güzel günlerini görelim inşallah.
Eyvallah, afiyet olsun anacığım.
Evet. Allah damatlıklarını da göstersin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet. Hemen bir dilek rica edeyim sünnet çocuklarına.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Damatlıklarını göstersin. Vatana millete hayırlı evlat olsunlar.
Süpersiniz, teşekkür ederim. Anama uzattım.
Ben teşekkür ederim.
Anam çekindi. Kimdeyim? Sizdeyim. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor? Hemen bir dilekte bulunalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah damatlıklarını göstersin inşallah.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Ne haber, nasıl gidiyor?
İyiyiz çok şükür size.
Keyfiniz iyi mi?
İyi çok şükür. Sizlerin de iyi.
Eyvallah. Hemen bir dilekte bulunalım gençlere.
Hayırlı olsun diyoruz. Sağlık, başarı, mutlu yıllar olsun.
Eyvallah. Sizde var mı çoluk çocuk?
Evet, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Hayatta ona da bir başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Eyvallah. Gevrek gevrek.
Gelinimle gülüyoruz.
Nerede? Ne güzel vallahi.
Ya. <laughs>
Tamam. Şimdi çocuklarına bir dilekte bulunur musunuz?
Allah sağlıklı, hayırlı yazılar, hayırlı bahtlar, hayırlı meslekler nasip etsin inşallah evlatlarımıza.
Eyvallah.
Benim de torunlarım var, onlara da inşallah.
Allah bağışlasın. Oğlan kız
İkisi de erkek.
kaç yaşlarındalar?
Biri 5 yaşında, biri 1 yaşında.
Oo, onlara da gelecek sıra değil mi?
Aynen öyle inşallah. Allah hayırlı sağlıklı ömür.
Biz de onlara başarılar dileyelim, mutluluklar dileyelim.
Yani bütün dünyamıza sağlık, huzur, barış, mutluluk nasip etsin.
Aynen aynen.
Yani başka bir dileğimiz yok bizim onlardan yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ha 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 ya, gülersin değil mi öyle? <laughs> Ha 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 ya.
Nasıl torunlarla aran? İyi mi?
Çok iyi. Babaannesi bakıyor kızıma.
Müthiş keyifli değil mi?
Değil mi babaanne? Evet.
Onlar bizim yaşama sebebimiz yani.
Evet, aynen öyle, aynen.
Siz de çocuklarına bir dilekte bulunur musunuz?
Allah sağlık, huzur, mutluluk versin ilelebet inşallah. Bu kadar.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Çok şükür iyi, sağ ol. Siz nasılsınız?
Abi sünnet çocuğunu tanıyorsun. Nasıl aran, iyi mi onlarla?
Tanıyorum kesinlikle. Çok şükür iyidir. Allah razı sağ olsun.
O bir dilekte bulunur musun onlar için?
Allah güzellikler nasip etsin. Hayırlı ömürler nasip etsin. Anneye babaya sağlıklar nasip etsin. Güzellikler diliyoruz. Başka bir şey diyecek şeyimiz yok.
Eyvallah baba, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Hepimizden inşallah.
Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Sünnet çocuklarını tanıyorsun.
Kimi?
Sünnet çocuklarını.
Evet.
Nasıl aran onlarla?
Ya pek şey iyi değiliz. Sadece komşuyuz.
Ha komşunu nasıl bilirsin yakışıklıları?
Evet. Yani iyiler.
İyiler.
Evet.
Hadi bir dilekte bulun onlara.
Bu hayatları boyunca başarılı olmalarını ve mutlu olmalarını dilerim. Evet.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.